Toplantılarda bayram ikramiyesinin iki bin lira olması yönünde görüşler dile getirildiği öğrenildi. Maliyetin çok yüksek olacağının iddia edilmesi üzerine bunun bir kurala bağlanması ve her yıl otomatik bir artış yapılması önerisi değerlendirildi. Bu görüş daha fazla ağırlık kazandı. Emeklilere bayramlarda verilen ikramiyenin her yıl enflasyon oranında artırılması planlanıyor. Enflasyon oranında artırılırsa bu Ramazan bayramında bin yüz lira olan ikramiye tutarı iki bin beş yüz civarına yükselecek. Emekli ikramiyesi bin yüz T L yatan emeklilere bu zamlar maaşlara ek verilecek. Emekli bayram ikramiyesi dört A'lı işçi emeklileri için ödeme günleri on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir olanların yirmi yedi Nisan, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı olanların yirmi sekiz Nisan, dört B'li Bağkur emeklileri için yirmi dokuz Nisan, dört C'li memur emeklileri için ise hem bayram ikramiyeleri hem de Mayıs ayı aylıkları yirmi dokuz Nisan tarihinde ödenecek. Yaşlı ve engelli maaşı ödemeleri erkene alındı. Maaşlar yarın ödenecek. Nisan ayı işsizlik sigortası ödemeleri de Ramazan bayramı nedeniyle öne çekildi. Zamlı emekli bayram ikramiyeleri neden yatmadı, kesinti mi oldu? Ramazan bayramı öncesi ödenecek olan ikramiyeler bugün hesaplara yatmaya başlayacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla iki bin on sekiz yılından beri devam eden emeklilere ikramiye uygulaması, yılda iki kere olmak üzere emekli vatandaşlara ödeniyor. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı öncesinde hesaplara geçen ikramiyeler, emekli vatandaşları biraz da olsa rahatlatıyordu. Bazı emeklilere ikramiyeler zamlı şekilde yatarken bazılarına da bayram ikramiyesi bin yüz T L yattı. Emekli bayram ikramiyesi bu yıl iki Mayıs Ramazan bayramı öncesinde emeklilerin hesabına yatırılacak. S S K, Bağkur ve emekli sandığı emeklileri, ikramiyelerin hesaplara geçip geçmediğini kontrol ediyor. Emekli bayram ikramiyeleri yirmi yedi ila yirmi dokuz Nisan tarihleri arasında hesaplarda olacak. İşsizlik sigortası maaşı haftanın son iş günü hesaplara yatırılacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.